Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert, namı değer Temelinko. Bugün sizlerle birlikte Formula bir nedir onun hakkında konuşacağız. İsterseniz çok vakit kaybetmeden buyurun gelin videoya geçelim. Formula bir internetteki tanımıyla açık tekerlekli tek kişilik yarış araçlarının oluşturduğu ve bu yarış araçlarının en üst düzey performans gösterdiği lige denir. Yıl sonunda toplanan puanlarla sürücü şampiyonası ve takım şampiyonlarının belirlendiği bir organizasyondur. Ama bu internetteki tanımıdır. Bizim konuşacağımız şey ise Formula bir nedir veya da kişiler için ne anlam ifade etmektedir. Formula bir baktığınız zaman çok uzun yıllardır yapılmakta olan bir spor. Fakat resmi olarak başlangıç tarihi bin dokuz yüz elli yılındaki Silverstone Grand Prix'sine dayanmaktadır. Düşündüğümüz zaman bin dokuz yüz kırk beşte İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok popülerleşmeye başlamış bir spordur. Benim düşünceme göre İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yavaş yavaş sıcak savaş kültürünün bitmesiyle birlikte ülkelerin birbirlerine karşı bir üstünlük gö- göstermek ve egolarını tatmin etmek, ülkeler için egolarını tatmin etmek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama birbirlerine karşı üstünlüklerini göstermek adına yaptıkları bir organizasyon olarak düşünüyorum. Nedeni ise şu anda iki bin yirmi sezonunda büyük takımlar yarışmakta Formula birde. Fakat bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz ellili zamanlarda takımlar yoktu. Bunun yerine ülkeler yarışmaktaydı. Hatta her ülkenin kendine benimsediği renkler vardı. Bu renkler nasıldı açıklamak gerekirse İngilizler Racing Green'i, Fransızlar maviyi, Almanlar beyazı, İtalyanlar tabii ki de kırmızıyı benimsemişlerdi kendilerine. Ülkeler teknolojik üstünlüklerini göstermek adına Formula birde yarışan ülkelere teknolojik destek vermiş ve böylelikle kimin teknolojik olarak daha üstün olduklarını göstermeye çalışmış olabilirler. Bu konuda ne kadar bana katılırsınız, katılmazsınız bilemiyorum. Ülkelerin teknolojik anlamda birbirlerine karşı üstünlüklerini göstermek için Formula birde yarışan takımlarına destek verdiklerini düşünüyorum. Şimdi günümüzdeki Formula birin insanlar için neden önemli olduğu ve neden bu kadar çok sevildiği hakkında konuşmaya gelelim. Formula bir her insan için farklı bir anlam ifade etmektedir aslında. Kimisi için hız tutkusu, kimisi için adrenalin, kimisi için takım sevdası, kimisi içinse desteklediği sürücüyü sonuna kadar desteklemek anlamına gelmektedir. Formula bir herkes için daha farklı bir anlam ifade edebilir. Futbol açısından baka-, bakacak olursak A kişisinin neden futbolu sevdiğiyle B kişisinin neden futbolu sevdiği sizin açınızdan uyuşmayabilir. Formula bir aslında birçok insanın hayatına nüfuz etmektedir. Nasıl nüfuz etmektedir?
Gerek hayatımıza kazandırdığı felsefelerle, gerekse şu günlük hayatta kullandığımız araçlara getirilen teknolojilere baktığımız zaman. Hayatımıza kazandırdığı felsefeler açısından bakacak olursak örnek verebileceğim hızlı yaşa genç öl kavramıdır. Eski yıllarda şu andaki olduğu gibi çok büyük önlemler alınmıyor, alınmıyordu ve teknolojik anlamda alınamıyordu da. Bu yüzden büyük bir kaza yapan aracın içinden pilotun sağ çıkması pek olası değildi. Bu yüzden pilotlar hızlı yaşa genç öl felsefesini hayatlarına kazı- kazımışlardır. Bu felsefeyi seven insanlar ise bunu hayatlarında bir motto olarak görmüşlerdir ve bunu desteklemişlerdir. Günlük binek araçlar konusuna geldiğimizde ise şu anda Formula birde kullanılmakta olan birçok teknoloji belli bir süre sonra binek araçlara da gelmektedir. Yani Formula bir izleyen kişiler aslında beş veya da altı sene sonrasında araçlarında görebilecekleri teknolojik değişiklikleri şimdiden Formula birde görme şansına sahip olabiliyorlar. Formula birde yarışmak aslında zannettiğimizden çok daha zor bir iş. Neden derseniz Formula bir pilotları tam anlamıyla bir savaş pilotu mentalitesine sahiptir. Yenilmeyi hiç sevmez, yenilmemek için ve kazanmak adına ellerinden gelen bütün her şeyi yaparlar. Çok yüksek performans göster- gösteren araçların içinde aniden karar vermeli ve bu verdikleri kararların her zaman en yüksek karı içermeleri gerekir. Bir aracı geçme ve geçilme durumuna baktığımız zaman pilotlar kötü olarak etkilenmektedir. Tabii ki de psikolojik anlamda. Ve Formula birde aslında çok farklı bir takım arkadaşı anlayışı vardır. Bunun nedeni ise takım sene başında size aynı araçları veriyor. Aynı renk, aynı motor, aynı şasi, bütün her şey aynı. Fakat siz sene içinde takım arkadaşınıza geçiliyorsanız bu durum onun sizden daha yetenekli olduğunu gösterir. Hatta medyada kötü pilot olarak bile lanse edilebilirsiniz. Takım arkadaşınıza geçilme durumunuz medya tarafından kötü olarak lanse edilebilir. Bunun ardından gelecek birçok olumsuz yollara da sebep olabilir. Bu olumsuz yollar nelerdir? Baktığımız zaman Formula bir taraftarının sizi kötü bir pilot olarak anmasından tutun, takımdan gönderilmeye kadar gidebilir. Bunun pek çok örneği vardır. Takım arkadaşına geçildiği, takım arkadaşından daha kötü bir performans gösterildiği için takımda bir veya iki sene kalabilen ve ondan sonrasında takımdan gönderilen pilotlar vardır. Bu yüzden Formula birde takım arkadaşlığı çok farklı ilerlemektedir. Diğer spor dallarında takım arkadaşınız sizin en büyük dostunuz ve sizin hatalarınızı toparlayacak birisiyken Formula birde tam olarak böyle değildir. Ve bunun nedeni de Formula birde yarışıp kupalar kazanmak, puanlar kazanmak ve prestij kazanmak içindir. Ve Formula biri neden seviyoruz sorusuna gelirsek, yarış içindeki dinamik atmosfer, sürekli bir bitmeyen aksiyon Ve bu aksiyona bağlı olarak gelişen heyecanlı yarışlar. Bu heyecanlı yarışlar nasıl olmakta? Bu aksiyonun nedenleri ise birçok pilotun pist üzerindeki geçişleri ve takımların belirledikleri pit stop stratejileriyle kendilerini ya öne atabilme, atabilmeleri ya da geriye düşebilmeleri durumudur. Bunun birçok örneğini gördük. Yanlış pit stoplarla, yanlış takılan tekerleklerle ve hesaplanamayan lastik ömrüyle birlikte birçok takımın yarışı çöp ettiğini gördük. Çöpten kastım ise yanlış yapılan bir pit stop veya da yanlış yapılan bir strateji ile bütün hafta sonunu takımların puansız kapatabileceği anlamına geliyor. Biraz önce dediğim gibi Formula birde birçok teknolojik gelişme bulunmaktadır ve bu teknolojik gelişmeler her sene, her yarışta bir kendilerini göstermektedir. Hatta hiç beklemeyeceksiniz ama bir araç büyük kaza yaptığında bu incelemelerden teknolojik geliştirmeler çıkartılabilmektedir yapılan analizlerle. Hatta bu gelişmelere en büyük örnek olarak Charles Leclerc'in vaftiz babası Bianchi'nin geçirdiği kazadan sonra Formula bire Halo'nun gelmesi. Formula bire Halo'nun gelmesi baktığımız zaman çok büyük bir kesimi Formula birin genetiğini bozduğunu iddia etmişlerdi. Fakat en son yaşanan büyük kazada iki bin yirmi Bahreyn'de Romain Grosjean'ın yaşadığı kazada Halo'nun aslında Formula birin genetiğini bozmadığını, birçok insanı hayatını kurtardığını gözler önüne seriyor. Yarış sonrasında yaptığı açıklamalarda Grosjean diyor ki, aslında Halo'nun gelişini Formula birin genetiğini bozduğunu ben de düşünüyordum. Fakat baktığınız zaman şu anda burada hayatta olabilmemin tek sebebi Halo. O yüzden Halo birçok yarışçının büyük kazalarda hayatını kurtarmakta önemli rol, rol oynayan büyük bir gelişme. Bunun dışında binek araçlarda görebileceğimiz pek çok özellik Formula birde öncesinden bulunmaktaydı. Bunların dışında baktığımız zaman gridde on takım bulunmakta. Her takımın iki yarışçısı ve onların dışında da test pilotları bulunmakta. Bu takımları saymak gerekirse Mercedes, Ferrari, Red Bull, alpha tauri, Racing Point, Renault, McLaren, Williams, Alfa Romeo, Haas. Bu on takımın bütün hepsinin ayrı ayrı incelenmeye değer hikayeleri bulunmakta. Bu yirmi takımın kaleme alınmaya değer hikayeleri bulunduğunu düşünüyorum. Ve bunların ve bu takımların bütün hepsinin hikayelerini yakın zamanda kanalıma yavaş yavaş yüklemeye başlayacağım. Eğer bu takımların hikayelerini öğrenmek isterseniz kanalıma takipte kalabilirsiniz. Formula bir nedir sorusuna cevaplar bulmaya çalıştık. Ve burada size Formula birin ne olduğunu, nereden geldiğini ve kişiler için ne önem ifade ettiğini anlatmaya çalıştım.
Çıktığım bu YouTube serüveninde beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, yanındaki zili çaldırabilir, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Gün be gün gelişmem adına da aşağıda yorumlar kısmından görmek istediğiniz içerikleri veya da yapmamı istediğiniz şeyleri bana iletirseniz çok sevinirim. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.